Herkese merhabalar. Ben Mustafa Söyler. Taşınır Uygula Öğren kanalıma hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda yılsonu kapatma işlemi nasıl yapılır ve dosyalanacak cetveller nelerden oluşur kısa ve anlaşılır bir şekilde anlatacağım. Öncelikli olarak taşınır mal yönetim hesabı ve cetvelleri nelerden oluşuyor? Yılsonu sayımına ilişkin sayım tutanağı, taşınır sayım ve döküm cetveli, harcama birimi taşınır mal yönetim hesabı cetveli, müze ve kütüphane olarak faaliyet gösteren harcama birimlerinde müze kütüphane yönetim hesabı cetveli, yıl sonu itibarıyla en son düzenlenen taşınır işlem fişinin sıra numarasını gösterir tutanak. Hazırsanız T K Y S'de öncelikli olarak birimimizi kontrol edelim. Hesapları tamam ise tutanağını oluşturup raporlarını alma işlemine geçiyoruz. Yönetim raporları kısmına gelip iki bin yirmi bir yılını getiriyoruz. Burada harcama birimimize ait taşınır hesapları ve muhasebe hesapları yer almakta. P D F raporunu alıp hızlı bir şekilde kontrol edelim. Fark kısmına geldiğimde tüm hesapların tamamlanmış ve sıfırlanmış olduğunu görüyorum. Şimdi yıl sonu işlemine geçebilirim. Bu işlemi kapatıyorum. Sayım ve yıl sonu işlemleri klasörüne gelip ilk önce sayım tutanağı oluşturmam gerekli. Sayım tutanağı oluştur kısmına geliyorum. Ambar olarak Gopüsem ambarı geliyor. Burada birden fazla ambarda olabilir. Her ambar için ayrı ayrı işlem yapacağım. Gopüsem ambarını çağırdığımda tüm malzemeler karşıma sıralanıyor. Burada kayıtlı olan miktarları ambarlarda bulunan ve bizim saydığımız, kayıtlı olarak ortak alanda bulunan miktarlar ve bizim saydığımız ortak alana ait, kişilerde kayıtlı olan, e, miktarlar ve bizim kişiler üzerinde saydığımız tutarlar doğru olduğunu ifade ediyoruz bu sütunlarda. Ve sayım miktar, miktarlarını otomatik olarak tamamla deyip işleme başlıyoruz. Sayım miktarlarını otomatik olarak tamamla butonunu ilk, e, basacağımız buton bu. Sonra kaydet butonuna basıyoruz. Sayım tutanağı kaydetme işlemi başarıyla gerçekleşti. Kaydetme işleminden sonra sayım tutanağı sonlandır diyoruz. Girdiğiniz bilgilere göre fazla ve noksan miktarlar için T I F oluşturulacaktır. Bu işlem geri alınamaz. Lütfen bilgilerinizin doğru olduğundan emin olduktan sonra işleme devam ediniz. İşleme devam etmek istiyor musunuz? Evet, çünkü bizim burada sayım fazlası veya noksanımız yoktur. Ee, bu konuyu diğer videolarda ayrıca anlatacağım ama bu yıl sonu için bu işlemlere şu an girmiyorum. Evet deyip kaydıma geçiyorum.
Oluşturduğum sayım tutanağını aşağıda hemen bulunan sayım tutanağı listesi butonuna tıklayıp yıl iki bin yirmi bir olarak seçiyorum. Ambarı GOPSEM ambarını getiriyorum. Oluşturduğum ambarı sayım tutanağı raporu deyip P D F olarak görüntüleyebiliyorum. Sayım tutanağımız oluştu. Sayım komisyonu tarafından başkan ve iki, iki üye ile birlikte imzalanması gerekli ve bu rapordan iki nüsha alınması gerekiyor. Sayım tutanağını kapatıyorum. Dediğim gibi e, sayım fazlası, sayım noksanı işlemleri e, farklı videoda ayrıca anlatacağım. Bu işlemler sayımlarda oluşan farklılıklar sonucunda yapılmakta. Sizde böyle bir durum yoksa bunlardan muafsınız. Yıl sonu işlemi bitir butonuna gelip iki bin yirmi bir yıl sonu işlemini bitiriyorum. En son yaptığınız sayımlardan sonra değişiklik yaptıysanız sayım tutanağınızı yenilemeniz gerekmektedir. Yıl sonu bitirme işlemine devam etmek istiyor musunuz? Evet deyip iki bin yirmi bir yıl sonunu bitiriyorum. Evet, şu an iki bin yirmi bir yıl sonu işlemi sistemde sonlanmış bulunmakta. Hazırsanız e, raporlarımızı alıp dosyalarımıza koyalım. Raporları nereden alıyoruz? Taşınır raporlar klasörüne gelip taşınır raporlar butonuna tıklayıp ilk önce alacağımız rapor on üç nolu sayım döküm cetveli olacaktır. Buradan yılı iki bin yirmi bir olarak seçip tüm hesaplar diyoruz. P D F olarak rapor, raporumuzu alıyoruz. Burada taşınır kayıt yetkilisi, başkan ve iki üyenin imzası gerekli. Tüm rapor imzalanıyor. Bu rapordan da iki nüsha alıyoruz. <clears throat> Diğer raporumuz on dört nolu taşınır yönetim hesabı cetveli. Burada görüyorsunuz iki tane on dört nolu cetvel görünmekte. Bunun ayrımı ise şöyle oluyor. Eğer harcama biriminizde kitap veya da müzeye ait herhangi bir malzeme yok ise normal olan on dört nolu taşınır yönetim hesabı cetvelini alıyorsunuz. Ama eğer kitap veya da müzeye ait herhangi bir malzemeniz varsa yukarıda bulunan on dört nolu taşınır yönetim hesabı cetvelini alıyorsunuz. Ama ben garanti olması bakımından, çünkü bazı zaman e, birimler iki yüz elli beş yedi iki kitaplar bulunuyor. E, Diğer aşağıdakini aldığında bu e, cetvelde çıkmıyor. O yüzden garanti olması ebabında e, on dört nolu yukarıda bulunan taşınır yönetim hesabı cetveli kütüphane müze, müze olanı almanız daha sağlıklı. Bunu tıklayıp ait olduğu yıl iki bin yirmi bir yine tüm hesaplar diyoruz. Burada da taşınır kayıt yetkilisi, kontrol yetkilisi, muhasebe yetkilisi ve harcama yetkilisi sıralama, imzalama sıra, sırası burada göründüğü şekilde olacak. Önce taşınırcı imzalayacak cetvelleri, kontrol yetkilisine verecek, sonra muhasebe yetkilisi imzalayacak. Muhasebe yetkilisinden geldikten en son sonra harcama yetkilisi imzalayıp artık iki nüsha olarak hazırlanacak. Bu iki nüshanın bir dosyası merkezde bulunan idareye gidecek. Diğeri de harcama biriminin kendi e, klasöründe saklanacak. Merkez birimine gönderilmesinin sebebi ise denetimler esnasında Sayıştay denetçileri veya müfettişler merkezde kontrol yapabiliyor. İbra edilmesi istendiğinde buradan ibrası daha hızlı olacaktır. Eğer harcama biriminde denetim olursa da harcama biriminde ibra edilir. Yıl sonu bitirme işlemi son bulmuştur. İyi günler dilerim.